Merhaba, ben Yalçın. Çanakkale'de Türklerle müttefikler birbirlerini boğazlarken ve Atatürk size taarruz etmeyi değil ölmeyi emrediyorum derken benzeri bir olay hemen hemen aynı tarihlerde Belçika'da, Fransa'nın kuzeyinde ve Belçika'nın batısında gerçekleşmekteydi. Orada da Almanlarla müttefikler arasında kanlı bir boğuşma söz konusuydu. Toprak tarumar hale geliyordu. İşte tam da o günlerde toprağın altından gelincikler çıkmaya başladı. Bu gelincikleri gören bir asker bir şiir yazdı. Ve bu şiir 1915 yılında İngiltere'de bir dergide yayınlandı. Savaşın ortasında İngiltere'de bir edebiyat dergisinde ya da bir dergide bu yayınlanıyor. Ve yayınlandıktan sonra bu şiir çok ünlü oluyor. Görüyor musunuz? Bir tarafta savaş, bir tarafta da sanatla uğraşılıyor. Savaş var, her şey bir kenarda dursun. Önce şu savaşı bir halledelim. Ondan sonra başka işlere bakarız denmiyor. Savaş bittikten sonra bu gelincik olayı bir sembol olarak kabul ediliyor. Savaşın sembolü, ölenlerin sembolü. Yakamdaki gelincik oradan geliyor. Bu şair Kanadalı bir asker. Aynı zamanda McGill Üniversitesi'nde, Montreal'deki üniversitede de öğretim üyeliği yapıyor. Oradaki görevi askerlere ilk müdahaleyi yapıp hastaneye yetişmelerini sağlamak. Savaş bittikten sonra gelincik bir sembol olarak Kanada'da kabul ediliyor ve daha sonra da bütün dünyaya yayılıyor. Kanada'da Ekim ayının ortalarından itibaren, daha önce de söz etmiştim, bir alışveriş yaptığınızda yanında küçük bir kutu durur. Kutunun içinde bu kağıttan yapılma gelincikler bulunur. Son derece basittir, iğneli. Çok da kolay düşer.
Cebinizden para çıkarıp ona verirsiniz. Oraya atarsınız. Bu paralar şehitlerin, gazilerin organizasyonlarına bağış olarak giderler. Tabii 1 doları koysanız birkaç milyon bunlardan en az satılıyordur. Bazı kişiler birkaç tane alır. Bazı kişiler birkaç dolar verir. 5 dolar, 10 dolar verir. Dolayısıyla otomatikman bu milyonlarca dolarlık bir gelir haline dönüyor. O organizasyonun yaşaması için. Ekim ayının ortalarından itibaren buna başlanıyor. Hatta mağaza girişlerinde bazen özel açılmış standler görürsünüz. O standlerde yaşlı gaziler ya da bazen askeri öğrenciler dururlar. Bunları kimseye zorlamadan sunarlar. 11. ayın 11'inde saat 11'de bütün Kanada'da ve birçok ülkede Birinci Dünya Savaşı'nda ölenleri anma günü tertiplenir. Tabii bu sadece artık Birinci Dünya Savaşı'nda ölenlere değil, bütün şehitlere, gazilere diyelim. Şehit ağzımız alışmış ama onlar da kendilerince şehit bence. Böyle bir tören düzenlenir. O tören olana kadar dükkanlar açılmaz. Bugün bu anma töreni düzenlendi. Saat 9'u 5 geçe Türkiye'de hayat nasıl duruyorsa, arkadaki <laughs> saatte olduğu gibi KANADA'DA da benzeri bir uygulama 11 gün sonra 11 Kasım'da saat 11'de yapılır. Sanıyorum 2004 yılıydı yanlış hatırlamıyorsam, ya da 2003'te olabilir. Gelen giden belki olur düşüncesiyle. Ben dükkanımı açmıştım. Resmi tatil yarım gün idi. Çok da aldırmadım. Bir berber vardı. Berber Rus Yahudisi, göçmen olarak gelmişler. Ve bana bir hayli ağır konuştu. Ben de şaşırdım hatta. Dedi ki bu savaşta ölenlere, özgürlük için, bu ülke için fedakarlık yapanlara, hayatlarını feda edenlere saygısızlık. Sen burada 3 kuruş fazla para kazanacaksın diye dükkanı açamazsın. Kaldı ki ben şikayet edersem çok ağır cezası da var demişti. Ben ne olduğunu da <laughs> anlamadım açıkçası. Dedim ki neden bahsediyorsun sen? Dedi ki Kasım'ın 11'inde öğlene kadar dükkanı açamazsın. Ben dedim bilmiyordum. Tabii Kanadalı Rus berberden azarı işitince <laughs> dükkanı kapattık. Ama adam haklıydı. Adam haklıydı. Gerçekten önemli bir konu. Hatta ben daha sonra kendisiyle de konuştum. Dedim ki sen Russun, Rus kökenlisin. Yani Ruslarla alakası ne? Aynı cephede başladığınız için mi? Biliyorsunuz Ruslar erken ayrıldılar Birinci Dünya Savaşı'ndan. Dedi ki alakası yok. Yani bu ülke için illa Birinci, İkinci Dünya Savaşı'nda ölenler için değil bu. Bütün vatanı için savaşırken ölmüş olan askerler için dedi. Ben onları düşünerek anıyorum bugünü dedi. Aslında bir mantığı var olayın. Bakın burada öğrenilecek çok konu var, alınacak çok mesaj var.
Savaş sırasında sanatın devam etmesi mi diyelim? İnsanların buna sahip çıkması mı diyelim? Gösterilerde yapılan konuşmalar sırasında diyor ki bu ülkenin bağımsızlığını, dünyadaki barışı askerlere borçluyuz diyor. Dolayısıyla her yılın 11. ayın 11. günü saat 11'de. Peki niçin bu saatte? Akılda kolay kalsın diye mi? Hayır. Bu Birinci Dünya Savaşı'nın bittiği an, bittiği anlaşma, ateşkesin ilan edildiği saat. Dolayısıyla bu anılıyor. 54 tane ülkede de bu kutlanıyor. Bazı ülkeler, Avustralya gibi, Yeni Zelanda gibi, onlar 25 Nisan'da kutluyorlar bunu. Şimdi burada bu üzerinde durmak istediğim konu biraz da şu. Kanada bu gelincik buluşuyla uygarlığa, dünyaya bir katkıda bulunmuş oluyor. Kanada'nın sevilmesinin altında pek çok şey var. Gerçekten Kanadalılar dünyada seviliyorlar. Yani Batı bloğunun gözü kapalı bir destekçisi diyemeyiz. Mesela 2. Irak Savaşı'nda Kanada reddetti katılmayı. Biz orada dedi toplu imha silahı olduğuna inanmıyoruz dedi. Amerikalı dostlarımız kusura bakmasınlar, biz bunu haksız buluyoruz ve girmeyeceğiz savaşa dedi. Her neyse. Şimdi Kanada deyince yani <laughs> reklamını yapıyor gibi olmasın ama gerçekten öyle enteresan buluşlar Kanada'dan çıkmış ki çok yaygın ve biz bunu bilmiyoruz. Mesela telefon. Alexander Graham Bell Ontario'da yaşıyor. Kanadalı. İlk telefon Amerika'da yapılıyor ama buluş Kanada'da. İnsülin milyonlarca kişinin hayatını değiştiren bir buluştur. Basketbol, hokey, orada hokey deniyor Türkiye'de sanıyorum. Güneş gözlüğü. Sayın sayabildiğiniz kadar. Kadınlar iyi bilirler. Wonder Bra. Yumurtaları koyduğumuz <laughs> o karton kutular. Yumurta kutu ne diyorlar ha? Yumurta kutusu. Bunlar Kanada buluşu. Dolayısıyla bunlar sizi biraz da saygın yapıyor. Bakın Kanada'da biz en büyük havamızı lale sayesinde sağlıyoruz. Lale'nin ana vatanı Türkiye olduğu için, Türkiye'den Hollanda'ya, Hollanda'dan da Kanada'ya gönderildiği için burada Lale Festivali yapılır. Bu festival Mayıs ayında yapıldığı için Lale Festivali'ni daha ileri tarihte, baharda anlatırım sizinle. Türkler olarak biz gurur duyuyoruz çünkü Lale'nin ana vatanı Türkiye. İşte konuşurken Türk hamamından bahsediliyor. Konuşulurken Türk kahvesinden bahsediliyor. İnsanlığın, çağdaş insanlığın ya da insanlığın bir parçası olmak, insanlığa bir şeyler verebilmekle oluyor.
O verebileceğiniz şeyler keyif olabilir, zevk olabilir, ihtiyaç olabilir, kullanışlı bir malzeme olabilir ama hayatın bir parçası oluyor. Şimdi Rusları genelde batılı saymazlar. Dostoyevski'yi ne yapacağız? Tolstoy'u ne yapacağız? Shostakovich'i ne yapacağız? Ruslar mükemmel Avrupalı bir batılı. Rusları Avrupalılar Avrupa'nın dışında kabul etmek istiyorlar. Rusların buna cevabı aslında işte bu edebiyatla, sanatla oluyor. Bizim de insanlığa katkımız olduğu ölçüde insanlığın saygın bir bireyi olarak yaşayabiliriz. Bizde şehitleri anma günü 18 Mart'ta yapılır bildiğiniz gibi. 1915'in Mart'ın başında 6-7 Mart yanılmıyorsam Nusret Mayın gemisi Çanakkale Boğazı'na mayın döşedi. Herkesin bildiği hikaye. Hikayenin bu kısmı önemli değil. Tabii çok önemli de anlatacağım konuyla ilgisi yok. Çanakkale Zaferi 18 Mart'ta kutlanıyor. 18 Mart 1915'te müttefik gemileri Çanakkale'den geçemeyeceklerini anlıyorlar. Yani demek istediğim şey şu. 18 Mart'ta bizim kutladığımız anma töreni dünyanın 54 ülkesinde 11 Kasım'da kutlanıyor. Birinci Dünya Savaşı'nın bittiği güne denk geldiği için, hatta o anlaşmanın ateşkesin başladığı saate denk getiriliyor. Anma törenlerinden bir ay öncesinden bu gelincikler yakalara takılmaya başlıyor. Anma gününden benim çıkarabildiğim bir ders de bu. Yani anma törenlerinin bir ay öncesinden başlaması, buradan büyük bir parasal destek sağlanıp kimseye dokunmayan bir destek. Bu toplanan milyonlarca dolar da organizasyonlara gidiyor. O organizasyonlar da şehitlere, gazilere, yaralılara yardımcı oluyorlar. Bu da benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. Yani bu dinamizm. Aynı zamanda tabii olayın bir de toplumu birleştirici, kenetlendirici tarafı da var. Bunu andıkça, bunları yaşadıkça ister istemez toplum olarak biraz daha kenetleniyorsunuz. Göçmen olarak geldiğiniz ülkede bile sizi etkiliyor bu birliktelik, bu kenetlenme. O daha biterken Christmas heyecanını başlatıyorlar. Yani bir haftadır yavaş yavaş evler dekore edilmeye başlandı. Dışarılara süsler asılmaya başlandı. Dükkanlarda vitrinlere, raflara Christmas'la ilgili materyaller asılmaya başlandı. Yani hayatı dolu dolu yaşamanın bir şekli bu.
Evet efendim, bugünkü konumuz da burada sona eriyor. Bir sonraki videomda size yeni aldığımız arabayla çocuklarımla yaptığım ilk geziyi <laughs> sunmak istiyorum. Hayatı nasıl değiştirdiğiyle ilgili birkaç konuyu da anlatacağım. KANADA'DA arabanın önemini ben daha önce size anlattım. İhtiyaç anlamında anlatmıştım. Ancak zevk anlamında ne kadar önemli olduğunu da bir örnekle size yaşatmak. Aynı zamanda geçirdiğim güzel bir günü sizinle paylaşmak istiyorum. Bir sonraki videom onun üzerine olacak. Öyle sanıyorum ki bugün o videoyu da yetiştireceğim akşamleyin. Onu da koyarım, seyredersiniz. Kendinize iyi bakın. Tutkuyla, sevgiyle, mümkünse aşk ile yaşayın. Umutsuz yaşamayın. Hoşça kalın.